Arkadaşlar dördüncü videoyla karşınızdayım. Şimdi isyanlar, duraklama dönemi, yani 17. yüzyılın isyanlarına bakacağız. Celali, Suhte, Yeniçeri ve eyalet isyanları. Şimdi değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı Devleti, Osmanlı duraklama mı konumuz? Evet. Ve burada arkadaşlar videoları en baştan izleyin, tekrar ediyorum. Bak, birincisi neydi? Beylikten devlete Osmanlı. İkincisi neydi? Dünya gücü Osmanlı. Üçüncüsü de duraklama diye geçecek. Buradan sonra zaten gerileme, aslında değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı Devleti 2, yani Osmanlı gerileme, arkasından da dağılma ve onların önce siyasi olayları, daha sonra da ıslahatlar. Şimdi Celali ve Suhte. Arkadaşlar Celali ve Suhte isyanları. Suhte nedir? Suhte medrese öğrencisi, onlar da katılacak. Temel nedeni der ise her zaman gideceğin şey tımar sisteminin bozulması. Neydi bu sistem? Ben seni bir yere gönderiyorum. Sen oradaki köylüyü çalıştırıyorsun. Köylü vergiyi sana ödüyor. Bunun karşılığında defalarca tekrar ettik arkadaşlar bunu. Bunun karşılığında yani vergiyi sen alıyorsun. Bunun karşılığında bana cebelü besliyorsun. Yani asker besliyorsun. 3500 akçeyi cebine alıyorsun. O senin maaşın. Onun dışında her 3500 için bir tane asker besliyorsun. Bu sistem bozuldu. Bu sistem bozulması zaten ortalığı ne yapacak? Ayağa kaldıracak. Tımar sistemi yerine iltizama bırakıyor. Ve sipahilerin köylüden vergi alamaması. Arkadaşlar sistem bozulunca sipahi, yani köylü de zaten üretemiyor ki. Yani büyük kaçkın yaratacak. Yani köyler de boşalacak. O zaman ne oldu? Vergi alamıyor. Savaşlara gidemiyor. Dolayısıyla ordudan atılıyorlar. Tımarlı sipahiler ordudan atılıyorlar. Bunun aslında başlangıcı 1500 ne diyelim 96 Haçova Meydan Savaşı. Oradan kaçıyordu ya tımarlı sipahiler. Ordudan atılıyorlardı. Ondan sonra çorap söküğü gibi geliyor. Topraklar boş kalıyor. Millet ne yapıyor köyden? Yani güvenlik kalmadı köyde. Değil mi? Burada eşkıyalardan bahsediyorsun. Millet şehre göç ediyor. Peki köylünün toprağını işleyememesi, toprakların boş kalmasıyla bağlantılı ve iltizam sisteminin yaygınlaşması. İltizam sistemini kabaca artık çok anlattığım için şöyle özetliyorum. Ne diyelim, bir bölgenin vergi toplama hakkını satışa çıkartılması. 3 yıl süreyle bir adam ihaleye giriyor, en yüksek parayı veren de kalıyor. Onu devlete 3 taksitte ödüyordu ya. Ve nakit ihtiyacını karşılıyordu böylelikle devlet. Ama köylünün üzerine biniyor, tepesine biniyor. Sonuç daha fazla vergi toplamaya başlıyor. Bu adamlara ne deniyordu? İltizam sisteminde vergi toplayan adamlara mültezim. Doğru mu? 3 yıl süreyle. Bunun daha radikal hali, yani bir bölgenin vergi toplama hakkının ömür boyu satışa çıkartılması malikaneydi, hatırla. Peki fetihler azaldı mı? Evet. Bunun sonunda toprak ve kaynakların artan nüfusa yetmemesi, evet. Ve bunun sonunda arkadaşlar Anadolu'da işsiz güçsüz bir kalabalığın ortaya çıkması.
Hepsi bakın yine neye bağlı? Ekonomiye. Peki bir de arkadaşlar özel bir şey var. 1591 ile 95 yılları arasında kuraklık yaşanıyor. Bir de bu tepeye biniyor, köylünün tepesine. Peki topraksız kalan köylüler ne yapacak abi? Ya ücretli asker olmak için bir yere, yani kapıyı kapılanmak mı denir buna? Maaşlı asker olmak için Sekban, Saluca ve Levent adlarıyla askere yazılıyorlar. Ya da dini ayrıcalıklardan yararlanmak için medreselere kaydoluyorlar. Hani vergiden kaçan demiştik ya. Kişiler medreseleri dolduruyor. Orada işsiz güçsüz bir takım oluşuyor. Ve arkadaşlar Safevi ve Avusturya savaşları ki bak hem doğuda hem batıda sıkıştırılıyoruz. Bunlar zaman zaman işbirliği yapıyor. Safeviler atıyorum Safevilerle kapışırken Avusturya dalıyor. Avusturya ile kapışırken Safeviler dalıyor. Bu savaşlarda bize ne yapıyor? Her iki tarafta, her iki cephede savaş yine hazineye yük getiriyor. İnsan ve ürün kaynaklarının kurumasına neden oluyor. Bir de özel olarak ne demiştim? Haçova Meydan Savaşı'ndan sonra sayım yapılıyor. Ordudan atılan tımarlı sipahiler isyanlara katılıyor. Yani ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Peki suhte ne? Suhte softa medrese öğrencisi mi? Yanlış, yani yanlış tutuşmuş anlamına geliyor arkadaşlar. Suhte ya da softe. Yani medrese öğrencileri. Bunlar da isyana katılıyor. Peki bunlar neden katılıyor? Çünkü klasik medrese eğitimi bozuluyor. Klasik medrese eğitiminde mesela bunun altını çizelim, üstünü boyayalım. Beşik ulemalığı. Ulemanın söyle oğlu da ulemadır. Yani daha adam çocuğuna, ulema çocuğuna maaş bağlatabilmek için daha baştan gözleri yallah ya Allah ediyor deyip kundakta maaş bağlatıyorlar çocuklara. Bu da ne yapıyor? Bu sistem sayesinde ulema çocuklarının hak etmeden ayrıcalık kazanması. Peki ilmiyede arkadaşlar rüşvet, iltimas, bu bizim zaten yıllardır değil mi? <clears throat> Ne diyelim? Mücadele ettiğimiz bir sorundur. Hala değişmedi. Rüşvet ve iltimas. Medreselerin işsiz güçlerin geçim yeri haline gelmesi. Millet o kapıya, yani o şeyden yararlanmak için vergi ödemiyor en azından. Adam ne yapıyor? Medreseye girmeye çalışıyor. Bunun için de rüşvet ve iltimasını veriyor. Rüşvetini veriyor. Ve enflasyon nedeniyle arkadaşlar geliri azalan medreselerin yoksul öğrenciler için artık sıkıntılı hale gelmesi. Devletin suhtelere para toplamak için cer, nezir, kurban gibi izinler vermesi. Bunlar da ne yapacaktır? Ayaklanmaları direkt ateşleyecektir. Peki neler oldu Celali isyanlarında arkadaşlar? Nedenleri gördük. Şimdi ne zaman çıktı derse ilk kez Yavuz Sultan Selim döneminde 1519'da Bozoklu Şeyh Celal Tokat'ta isyan ediyor ve bu nedenle artık bu saatten sonra bütün Celali isyanları yani Bozoklu Şeyh Celal'in ismiyle anılıyor. Bakın ta zaman ne? 1519. Ama asıl şeylerin olması ne diyelim bu yüzyılın sonu. Bu yüzyılın sonu değil, bu yüzyılın sonunun da 17. yüzyılın başına sıçrayacaktır. Kısaca Yavuz Sultan Selim döneminde ilk kez ne oluyor? Celali isyanı çıkıyor 1519'da Tokat'ta. Bunun onun adıyla anılacaktır. Peki bu isyan Osmanlı idaresinden memnun olmayan zümrelerin Şii eğilimli. Bakın kim var Şii eğilimli dersen arkasında Safevi var. Türkmen grupları var. Ve Safevilerin kışkırtmasının sonucu ve bu dönemde arkadaşlar ilk büyük isyan Haçova Meydan Savaşı'nda Sancak Bey'ine vekalet etmiş paralı bir asker Kara Yazıcı. Bunun da altını çizelim. Bunun tarafından çıkartılıyor. Bak ilki neydi? Bozoklu Şeyh Celal. Ne zaman? Yavuz Sultan Selim. Ama bu dönemde yani duraklama döneminde derse Haçova'dan değil mi? Meydan Savaşı'na Sancak Bey'ine vekalet etmiş olan Karayazıcı çıkartıyor. Sancak Beyliğinden alınan Karayazıcı etrafında sipahiler başıboş sekmanlar ve Leventleri topluyor ve isyanı başlatıyor. Sonra arkadaşlar Deli Hasan, Tavil Halil, Kalenderoğlu Mehmet, Can Bolatoğlu, Abaza Hasan Paşa gibi bir sürü isyan göreceğiz. Ve isyanlar Osmanlı Hanedanı'na karşı değil. Bak bunun altını çizelim. Arkadaşlar Osmanlı tarihinde rejim değişikliğine yönelik ilk isyan derse ne diyeceğiz? 31 Mart o saate kadar yok. Doğru mu? Bunlar çıkar çıkar olayları. Mesela Yeniçerilerde de ne bahsedeceğim? Ulufeyi alamıyor adam. Yani 3 ayda maaşını alamıyor. Ne bileyim alırsa da ayarı düşük alıyor. Ne bileyim culus için isyan ediyor. Burada da hanedanlığa karşı değil. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Rejim değişikliğine yönelik bir şey değil bu isyanlar. Daha çok eşkıyalık hareketleri, evet. Amaç devletten menfaat temin etmek. Yani isyanlar ne oluyor? Rejim değişikliğine yönelik değil, isyana katılanlar bir gün sonra Celali ertesi gün itibarlı bir sancak beyi bile olabiliyor. Çünkü Osmanlı çareyi şurada görüyor. Ya bunları kan dökerek bastıracağız Celali isyanlarını ya da bunlara ne yapacağız? Bir rütbe vereceğiz, bir derece vereceğiz ki adam sakinleşsin. Liderlerine yapıyorlar bunları. Bu da isyanları arkadaşlar daha da alevlendirecektir. Çünkü düşünsene adam ne diye düşünecek? Ulan ben isyan ettim. Evet. Bunun sonunda taltif aldım. Yani bir derece aldım. Ötekini bu kamçılamaz mı? Tabii ki. Peki sonuç ne oldu? Devlet arkadaşlar para sıkıntısı çekmesine ve ürünlerin fiyatlarının yükselmesine mi neden oldu? Tabii ki Anadolu'da artık dirlik, düzen, sosyal düzen falan bozuldu.
İsyanlar. Yani ne dedim ben size? Kendinize bir tane şey seçin, dağ seçin. Anadolu'nun her köşesinde bir eşkıya öbeği 150 yıl sarsacak. Peki Anadolu köylüsü geniş çaplı bir göçe tanık olacaktır. Köylü arkadaşlar köyleri boşaltıp nereye gidiyor? Güvenlik kalmadı. Büyük kaçkın hareketine neden oluyor. Yani şehirlere göç etmeye başlıyor. O zaman başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerde güvenlik sorunları ortaya çıkar. Ya günümüzde yaşadığımız gibi düşünün. Yani Cumhuriyet döneminde de yaşamadım bu. Peki göç edenlerin büyük çoğunluğu toprağa bağlı ve vergi ödeyen köylüler. Bunlar ne yapıyor? Göç edince toprak başıboş kalıyor. Kimse ekemeyecektir orayı. O zaman tımar sistemi daha da bozuluyor. Peki köylerde nüfus azalıyor. Şehirlerde nüfus artıyor. Klasik zaten. Peki arkadaşlar Osmanlı Devleti isyanların derinine giriyor mu? Hayır. Bazı yollarla isyanları bastırma yoluna mı gidiyor? Örneğin ne yapıyor dedim? Liderlerine, Celali liderlerine rütbe ve önemli makamlar veriyor. Ama çoğu bunların baskı ve şiddetle bastırılıyor. Yani şöyle demiyor lan, neden isyan ediyor bu adamlar demiyor. Niye isyan ediyorsunuz lan deyip kafayla dalıyor. Kısaca arkadaşlar iltizamı çok anlattım. Hatırla, tımar sistemin bozulmuş hali. İltizam yaygınlaşıyor. Çiftçilerin toprakları kimlerin eline geçmeye başlıyor artık? Adamlar gitti, memleketi bıraktı. Mültezimlerin ve yerel yöneticilerin eline geçiyor. Eşrafların ve vergi borcunu ödeyemeyen köylüler işledikleri toprakları tefecilere kaptırıyorlar. Korkunç bir durum. Tarımsal üretim geriliyor. Kıtlık tarım ürünleri fiyatlarının yükselmesine neden oluyor. Ve on binlerce insan arkadaşlar bu isyanlarda ölüyor. Tiryaki Hasan Paşa, Kuyucu Murat. Tiryaki Hasan Paşa, Kuyucu Murat. Bunlar özellikle bu isyanların bastırılması önemli rol oynayacaktır. Şimdi bak, öğrencinin en fazla karıştırdığı şey Celali isyanlarla arkadaşlar Yeniçeri isyanlarını karıştırmayın. Yeniçeri dediğinde diğer adıyla İstanbul, diğer adıyla Kapıkulu, yani merkezde çıkan isyanlar, başkentte çıkan isyanlar bunlar yani Anadolu'da falan değil. Yani onlar eyaletlerde çıkan isyanlar da farklı, Anadolu'da çıkan isyanlar da farklı, Yeniçeri'de farklı. Bunlar merkezde. Peki nedenlerine bakalım. Devlet adamları arasında iktidar mücadeleleri, evet. Şimdi asker, bak tüfek kullanıyor adam, fotoğrafta görüyorsun. Şimdi bu askeri devletiz biz zaten. Şimdi mevki sahibi olmak istiyor adamlar mesela. Ve bunları kullanmaya çalışıyorlar. Yanlarına çekmek istiyorlar. Ve burada ulema sınıfıyla da Yeniçeriler beraber hareket edecektir. Ve arkadaşlar en önemli nedeni dese kesinlikle günlük ekonomik çıkarlar. Ulufe. Neydi bunların aldıkları maaş? 3 ayda bir aldıkları maaş ulufe. Bunlar ya ödenmiyor ya zamanında ödenmiyor ya da ayarı düşük akçeyle ödeniyor. Bunlara kelp akçe ya da kırpık akçe adı veriliyor. Peki Culus bahşişi bu neydi? Bak ilk kez hatırla 1. Murat zamanında Yıldırım Bayezid kuruluşu izleyin arkadaşlar. Çektik onları.
Yıldırım Bayezid mi dağıtıyordu Culus bahşişini? Askeri kendi yanına çekmek için, çünkü babana neydi? Savaş meydanında şehit oldu ya. Culus bahşişi almak için adam şöyle düşünmez mi? Ya 3 yılda 3 padişah değiştirsek iyi. Oradan şuradan şöyle gelir iyi. Bunu düşünüyor adamlar. O yüzden de sık sık zıplıyorlar. Peki pek çoğunun ticaretle arkadaşlar yasaktı bundan önce klasik dönemde öyle ticaretle falan başka işlerle esnaflıkla falan uğraşman yasak. Bunlar artık ne yapıyor? Bu işlerle uğraştıkları için sefere de gitmek istemiyorlar. Askerlikten de mi soğudular? Evet. Peki bunun arkasında her zaman bir sınıf var. İlmiye ya da ulema sınıfı beraber hareket ediyorlar. Bak sorularda şuna dikkat edin. Osmanlı'da yeniliklerin önündeki en büyük engel derse iki sınıf var. Ulema, ilmiye sınıfı bir, ikincisi nedir? Yeniçerilerdir. Peki ocak devlet içindir anlayışının artık yerini nereye bırakması? Devlet ocak içindir. Bu da sorularda çok kullanılır. Devlet ocak içindir. Bu anlayışa dönmüştür. Peki tımarlı sipahilerin arkadaşlar tımar sistemi bozulması sonucu tımarlı sipahilerin sayısı azaldı mı? Onun yerine ne gelecek? Yeniçeriler bu anlamda devlet içerisinde çok daha etkin bir pozisyona mı taşınacak? Evet, sipahi sayısı azaldı. Tımar sistemi bozulduğu için. Yani hepsi birbirini tetikliyor Celali isyanlarının da, değil mi? Tımar sistemi bozulmasının temel nedeni olduğunu söyledik. Tımar sistemi bozulduğu için Celali isyanlar çıktı ya. Bu da Yeniçeri isyanlarına bir zemin oluşturacaktır. Bir de arkadaşlar devşirme kanununa aykırı asker alınması, bu eşkal defterlerine yazdırıyorlar kendilerini. Şimdi düşünsene o dönemde KPSS gibi ya. Yani en iyi patron devlet değil mi? Herkes Yeniçeri olmaya çalışıyor. En azından maaşı var. Tımarlı Sipahi bugün özel sektör gibi düşün. Peki devşirme kanununa aykırı 3. Murat'ın hani bir hokkabazdan bahsetmiştim. Yani işte 3. Murat'ın sünnet düğününde, 3. Murat'ın oğlunun sünnet düğününde hokkabazı aldı ya. Dileyin benden ne dilerseniz, milleti çok iyi eğlendirdiniz dedi. Onlar da ne yaptılar? <clears throat> Onlar da biz Yeniçeri olmak istiyoruz dediler. Eşkal defterlerine ismini yazdın mı? Atıyorum adamın Erzurum'da tarlası tapanı var. Sadece 3 ayda bir geliyor, maaşı alıyor, İstanbul'dan geri dönüyor yurduna. Peki neler yaşandı? Arkadaşlar ilk isyanları 2. Murat döneminde bunu anlattığım kuruluşta. Neydi? Buçuktepe isyanı 1446'da Yeniçeriler Edirne'de daha fazla maaş istiyor. 2. Murat Yeniçeri maaşlarını 3 akçeden 3,5 akçeye, işte buçuk buçuk muhabbeti buradan geliyor. Onu çıkartıyor. Ama dirayetli hükümdarlar zamanında pek öyle zıplayamıyorlar. Mesela Kanuni 1525'te arkadaşlar Kanuni döneminde bir isyan çıkıyor. Ama ne yapıyor? Yeniçeri ağasını gözünün önünde, herkesin gözünün önünde kendisi doğuruyor. Bu ne yapıyor? İsyanları birden sonlandırıyor. Doğru mu? Dirayetli padişahlar varken zıplayamıyorlar. Peki 3. Murat döneminde ne yapıyorlar? Düşük ayarlı ulufe alıyorlar. İsyan ediyorlar. Defterdar ve Veziri Azam'ı doğruyorlar. Arkadaşlar yani defterdar neydi defterdar? Maliye Bakanı, Veziri Azam Ne diyelim padişahın sağ kolu, mutlak vekili. Doğru mu? Peki 2. Osman, asıl olay budur. 2. Osman'ı anlatacağım. Hotin seferi sonrasında ocağı kapatacağını söylüyor ya. Hotin seferinden sonra onlar onu kapatıyor. Yani 2. Osman'ı padişahı öldürebilecek kadar cüret aşılmıştır. Düşünün o zaman bu saatten sonra Osmanlı tahtına gelen padişahlar Yeniçerilerin gücünü kesinlikle göz önüne almak zorundalar. Yeniçerilerin gücünü göz önüne almadıktan sonra padişah olamazsın. Yani direkt adamlar ne diyelim biri bizi gözetliyor. Yani aslında nedir? Bir kılıç olarak her zaman tepende. Dikkatli olmak zorundasın bu saatten sonra. Adamlar her şeyde zıplıyorlar. Ve 4. Murat döneminde arkadaşlar, tabii 4. Murat'ın o dirayetli zamanlarda değil, ilk zamanlarında sadrazam öldürüyorlar. Ve asıl olay bu senenin de KPSS sorusu. Biz bu soruyu yakaladık kitapta. Vakayı vakvakiye. 1656'da arkadaşlar Çınar olayı. Şimdi adamlar 30 tane devlet adamının ismini pıt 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 yazmışlar. 4. Mehmet'e sunuyorlar. Bunları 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 verin asacağız. 4. Mehmet diyor. Tekrar pıt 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 yazıyorlar. Bunları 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 verin asacağız. Diyor. Bunları bunları en son sen de gel deyince tamam diyor. Bakın burada da bir minyatür var. Arkadaşlar vakvak ağacı biraz müstehcen olduğu için, meyveleri müstehcen olduğu için Osmanlı'da mesela ithali yasak bir ağaçtır. Ona benzetiyorlar. Vakvak ağacına. Yani insanların düşünsene çınar vakası diye de geçer. Çınar ağacına böyle asıldığını düşünün kellelerin. Hatta 2 hafta duruyor. Artık İstanbul'da Sultanahmet'te kokudan geçilmeyince gömülecektir cesetler. Yani korkunç bir olaya daha şahit oluyoruz. En korkuncu 2. Osman'ın direkt Hotin seferinden sonra öldürülmesi. Sonra 4. Mehmet zamanında Vakayı Vakvaki olayı. Bir de arkadaşlar Edirne olayını anlatacağım size. 2. Mustafa Edirne olayıyla tahttan indiriyorlar. Olayı anlatacağız. Edirne'ye taşınma maşınma hadisesi başkentin bu muhabbetler dönecek. Şimdi Kapıkulu Ocağı isyanının sonuçları neler oldu? Her zaman şunu alın. Merkez otorite sarsılır. Celali isyanlarına da al, Kapıkulu Ocağı isyanlarına da al. Peki en önemli şey neydi? Yapılmak istenen yeniliklerde sonuç alınamıyor. Doğru mu? Yenilikler. En şey neydi? Bunların önünü kesen Yeniçeriler aynı zamanda ulema sınıfıydı. Peki İstanbul'da asayiş bozuldu mu abi? Evet. Can güvenliği tehlike altına girdi. Evet. Paso zıplıyor adamlar. Ve Yeniçeriler arkadaşlar siyasette önemli bir konuma geliyor. Düşün. Her olayda zıplıyorsan, her olayda zıplıyorsan, bir padişah öldürebilecek artık cüreti gösterdiysen bu saatten sonra herkes diken üstünde olur. Ve bu durum da daha büyük isyanların temelini oluşturuyor. Bir de arkadaşlar savaşların kaybedilmesine neden oluyor. Adamlar gitmek istemiyor ki.
Birisi esnaf, birisi ticaretle uğraşıyor. Birisi işte tarla tapanda Erzurum'da adam sadece 3 ayda bir geliyor, maaşı alıyor. Doğru mu? Bunların hepsi ne yapar? Yani savaşta nasıl olsa adamlar çıkarlarını düşünüyor. Savaşta para kazanamayacağım ve savaşa gideceğim, öleceğim belki. Ben burada oturayım, düzenini de kurmuşum diyor. Not demişiz arkadaşlar. Bunların hiçbirisi Celali isyanları da dahil rejimi değiştirme amacı yok. Tekrar ediyorum, Osmanlı tarihinde rejim değişikliğine yönelik ilk isyan hangisiydi? 31 Mart tarihine 13 Nisan 1909. O tarihe kadar böyle bir şey bekleme. Böyle bir isyan yok. Peki bir de eyalet isyanları var arkadaşlar. Çok önemli mi? Yani bilmekte fayda var. Ama burada altını çizdiğim ve ÖSYM'nin sorduğu bir şey var. Sakın ola milliyetçiliği getirme. Daha milliyetçi isyanlar için neyi bekleyeceğiz? 1789. Bu kaçıncı yüzyıl? 17. yüzyıl. Peki ne oluyor? Eyaletlerde ne oluyor? Burada görev yapan yönetici kadrolar devletten daha fazla imtiyaz, ayrıcalık almak istiyor. Bazıları da Osmanlı egemenden çıkma düşüncesinde ama bak milliyetçilik falan ideolojik olarak öyle bir şey yok. Ne dedim? Daha tarih erken. 1789'a daha var. Peki eyaletlerde görev yapan devşirme kökenli yöneticiler halka zulüm yapıyor. Bir neden de bu. Ve toplanan vergilerde arkadaşlar devletin denetimi dışında ne yapılıyor? O bölgenin yerel yöneticileri daha fazla vergi toplamaya çalışıyor. Bütün bunlar eyaletlerde isyanlara neden olacak. Eflak, Boğdan ki bugünkü neresidir? Romanya. Erdel, Halep, Yemen, Bağdat, Kırım buralarda çıkıyor arkadaşlar. Mesela Abaza Mehmet Paşa, Vardar Ali Paşa, bu olaylar isyanlarda feodal güçler ve yabancı devletler de arkasında oluyor. İsyanların arkasında oluyor. Ve sonuçta her şeye getirdiğimiz neydi? Merkezi otorite kesinlikle sarsılacak. Devletin eyaletlerdeki kontrolü zayıflayacak ve bir takım ne olacak? İsyancılar taviz verilecek. Aynı hangi olaydaki gibi? Celali isyanları. Hatırla, Celali isyanlarında ne yaptılar? Bir takım kişilere ayrıcalık verdiler. Ne yaptılar? Onlara dediler ki size rütbe verelim ya. Neye isyan ediyorsunuz dediler. Burada da aynı şey oluyor arkadaşlar. Yanlış bir taktik. Sonuç ne oluyor? Daha da eyalet isyanlarını daha da alevlendiriyorsun. Ve bakın burada söylediğim olaya dikkat edin. Bunu sordu ÖSYM. Eyalet isyanlarında duraklama dönemi 17. yüzyılda milliyetçilik düşüncesi görülmez. Milliyetçilik için neyi bekleyecektik? 1789'u. Tamam. Peki arkadaşlar ıslahatlara geçeceğim. O da ayrı bir video olsun. Bu da biraz kısa olsun. Zaten uzun videoları hayatta izlemiyorsunuz. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hiç bu lafı söyleyeceğimi düşünmezdim. Ve Videoları en baştan bakın, oynatma dizinleri yaptım orada. Oradan en baştan alın. Kuruluş neydi? Kuruluş dönemi tekrar edelim. Bu dünya Osmanlı Beyliği'nin beylikten devlete geçme aşaması. Sonra dünya gücü Osmanlı. Üçüncü ünitemiz ne bizim? Osmanlı duraklama. Dördüncü ne olacak? Osmanlı gerileme. Beşinci ne olacak? Osmanlı dağılma. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve kolay gelsin. Çünkü dediğim gibi sözelde en nankör derse karşı karşıyasın. Buradan söylüyorum, oradan çıkıyor. Defalarca tekrar defalarca izleyin videoları. Görüşmek üzere diyorum.